Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli kardeşlerim. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, İnsan Allah'ın dünyadaki en kıymetli varlığıdır. Cenab-ı Allah dünyayı insan için yaratmıştır ve dünyada insana pek çok nimetler vermiştir. Emrine amade kılmıştır. İnsanın hem dünyada hem de ahirette mesut, huzurlu yaşamasını istemiştir. İnsana verilen en önemli nimetlerden biri akıldır. Ne var ki insan sadece aklıyla doğru istikameti bulabilmesi mümkün değildir. Çünkü insanın nefsani arzuları, şehvani duyguları vardır. İnsan aklını vahyin kontrolünde anlarsa, kavrarsa, o doğrultuda hareket ederse hem dünyada hem de ahirette huzurlu, mutlu bir hayat yaşayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerimede akıl vahiy ilişkisine dikkat çekilmektedir. Bunu birlikte anlamak, kavramak gerektiğine işaret edilmektedir. Mesela Bakara suresi 164. ayet-i kerimede ve Ali İmran suresi 190. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah göklerin ve yerin yaratılışına, gece ile gündüzün peş peşe ardından gelmesine, efendim denizlerde yüzen gemiye, gökten Allah'ın gönderdiği yağmura ve bundan yeryüzünde bir hayat canlı oluşmasına, diğer canlı varlıkların yeryüzünde dağılışına, bulutlara, efendim rüzgara dikkat çekmektedir. Başka ayet-i kerimelerde, Kur'an-ı Kerim'de arının bal yapışına, insanın yaratılış, anne rahmindeki dünyaya gelinceye kadarki safhalarını işaret edilmektedir. Bütün bunlardan bizim aklımızı doğru kullanmamız gerektiği, vahyin kontrolünde aklımızı doğru kullanmamız gerektiğine işaret edilmektedir. Değerli kardeşlerim, aklını vahyin aydınlığında kullanan, düşünen, tefekkür eden bir insan hiç şüphesiz ki bunun bir sorumluluğu olduğunu ve yetkisi olması gerektiğini anlayacaktır. Yetki beraberinde sorumluluk getirecektir. Sorumluluğu olmak karşılığında bir cezanın ve mükafatın da olmasını gerekli kılar ve bu ahiret inancını zorunlu kılacaktır.
Değerli kardeşlerim, işte aklını vahyin kontrolünde kullanarak, düşünerek dünyadaki yaratılış amacını, geçmişini, geleceğini, dünyayı ve dünyadaki diğer varlıkları düşünen bir insan hiç şüphesiz ki yanlış yapmamaya gayret edecek, sevap kazanmaya, günahlardan uzak durmaya çalışacaktır. İşte bizden istenen budur. İdeal bir Müslüman, ideal bir insan aklını vahyin kontrolünde kullanarak dünyasını, ahiretini mamur etmeye çalışandır. İman edip salih amel işlemeye gayret edendir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bize düşen görev aklımızı vahyin kontrolünde kullanmak suretiyle hayatımızın anlamını kavramaktır. İnsanlık tarihi boyunca bütün medeniyetler vahyin kontrolünde aklını kullanan, bu doğrultuda çalışan, üreten, düşünen, paylaşan insanlar sayesinde olmuştur. Allah bizim de aklımızı doğru kullanmayı, vahyi devre dışı bırakmamayı, vahyin kontrolünde Allah'ın gönderdiği peygamberler ve onun ilahi kitaplarını doğru anlayıp hem yaratılışımızı, hem kainattaki varlıkları, hem geleceğimizi doğru kavramayı bizlere nasip eylesin. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.